Hollanda Kraliyet Hava Yolları'nda muhasebecin ve dedi avukatın çok kuvvetli. Önce elemanlarımızı aldılar. Ünlü müşterilerim vardı mesela. Çok güzel dikerdim İtalya'da, Floransa'da. Sayılıydım. Çok büyük paralar kazandım. Frene bastık. Öyle devam ediyoruz iş hayatımıza. Erdem Baltacı, İzmir Ticaret Borsası'nda yaklaşık on senedir meclis üyesiyim. Hesapları inceleme komisyonunda üyeyim. Aynı zamanda Meslek Komitesi EtPerakende grubunda da meclis üyesiyim. Anıt Kasap diye ufak bir mekanım var İzmir Karşıyaka'da. Yine bir et depom var, toptan iş yaptığım. Teknolojilerim sadece cep telefonu, internet, onları kullanıyorum. WhatsApp kullanıyorum en çok. Instagram ilave olarak kullanıyorum. Gündemi gazete ve sosyal medyadan takip ediyorum. Çocuklarım ve eşim. Benim işimi devam etmiyorlar. Zaten oğlum güzel sanatları bitirdi. Bayağı faal vaziyette. Önce İlber Ortaylı Topkapı Sarayı'na iç mimar olarak almıştı. Yapmadı orada, çalışmadı. Kendine özel atölye açtı, seramik çini olarak. Bodrum'da ve İstanbul'da atölyeleri var. Yurt dışında on ülkede hemen hemen Amerika dahil sergi açtı. Fransa'da ne bileyim işte Almanya'da, İtalya'da, Floransa'da. İstanbul'da da bayağı sergi açtı. Ankara'da Amerikan Büyükelçiliği'nde tasarım müdürü olarak çalıştı. Daha faal yani. Kızım da Hollanda Kraliyet Hava Yolları'nda France Air şirketine ortak olan bir firmada operasyon pozisyon müdürü olarak çalışıyor. Eşinden beraber çalışıyor aynı yerde. Daha evvel de Amerikan Denetleme Şirketi'nde beş sene çalışmıştı. Yine İzmir'de yaşardım. Karşıyaka. Spor yapmıyorum. Yalnız Karşıyaka genç takımında, minik takımında altı yedi sene futbol oynadım. Vallahi eskiden çok çalışıyordum. Şimdi çarşamba, cumartesi, pazar çalışmıyorum. Frene bastık. Öyle devam ediyoruz iş hayatımıza. Sözünü tutması insanın, randevusuna sadık kalması. Çok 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 kaliteli olmak lazım. Örnek olmak lazım. Sektörümden, yani askerden geldikten sonra başladım işime. Babamın rahatsızlığından dolayı daha evvelden tekstil işinde uğraşıyordum. Frak ve smokin çok güzel dikerdim yani böyle ve çok büyük paralar kazandım. Sayılıydım. Babamın hastalığından dolayı dükkana gelmek zorunda kaldım. Ondan sonra kasaplıkla iştigal ettim ve çok ileri gittim yani işimde. Bayağı toptan işlerim oldu. Askeriye, belediyelere et verdim. Bayağı böyle ünlü müşterilerim vardı mesela. sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal, İlber Ortaylı, Allah rahmet eylesin gazeteci Uğur Mumcu, Metin Oktay, Yılmaz Vural. Çok böyle arkadaşlarım, yani müşterilerim oldu. Çok da muhabbetlerimiz oldu yani. Bizim sektör çok karışık bir sektör. Mesela marketler önce elemanlarımızı aldılar, sonra işlerimizi elimizden aldılar. Tabii çok zor bu işler Türkiye'de. Yani bizim iş bilhassa çok zor.
Çok çalışmaları olur. Çok çalışmaları ama. Dürüst olmaları, büyüklere saygı duymayı. Bunlar tavsiyelerim yani. Mesela Atatürk'ü çok severim yani. Kitaplarını okurum, yazdığı şeyleri. Çok hoşuma gidiyor. Yani ilham aldım. Ondan başkasını şey yapmam yani. Askerden geldim, avukat Muzaffer Hanım vardı. Oğlum dedi, sen iş yapmak istiyorsan önce dedi hayatında dedi sözün eri olacaksın. Randevunu asla aksatmayacaksın dedi. Ayakta durmasını bileceksin. Eğer bunları yaparsan dedi iş hayatın yürür senin. Muhasebecin ve dedi avukatın çok kuvvetli olması lazım dedi. Benim için çok büyük tavsiyelerdi. Tarım. doksan yedi yılında üye oldum ticaret borsasına. iki bin yılında meslek komitelerine seçildim. iki bin on üçte de meclis üyesi oldum. Hala devam etmekteyim. Tarımla iştigali hoşuma gidiyor. Çok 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 iyi yani bir Türkiye'nin belki de en iyisi.